Arkadaşlar Mısır'dayız. Şöyle sokak lezzetlerine bir göz atalım. Ama ha, ama no. Two pieces. Bir tane, bir tane ben, bir tane o. Vahid. Vahid. Ha. Ha. Bak bu kardeşimiz de revani tatlısı satıyor. Birer tane alacağız bakalım tadına. Bizim tatlıların aynısı. Evet, bu da bademli revani. Dil bilmiyorsanız işaret dili dünyanın her tarafında geçerli. Yani bir tane isterseniz satıcının işine bir kilo geliyorsa o direkt bir kiloyu dolduruyor, anlamamaz gibi yapıyor. Ama siz siz olun. İşaret diliyle çok rahat anlaşabiliyorsunuz. Vahid bir demek Arapçada. Kaç var? Aşra. Teşekkür.
منين؟
Türkiye.
تركيا؟
Ha, Türkiye, Türkiye. <laughs> Teşekkür. İki tanesi bir euro yaptı. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim revani tatları gibi güzel. Arkadaşlar ara ara denk geldiğimde sizlere Mısır'ın sokak lezzetlerini göstereceğim.